Merhaba arkadaşlar. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler.
Galatasaray'da Marcao'nun yeni takımı belli oldu. Galatasaray'ın Brezilyalı savunma oyuncusu Marcao Sevilla'ya transfer oldu. Sarı Kırmızılılar Brezilyalı futbolcu için Sevilla ile görüşmelere başlandığını açıklarken Sevilla ise transfer için anlaşma sağlandığını duyurdu. Sevilla'nın açıklamasında yirmi altı yaşındaki futbolcunun sağlık kontrollerinin ardından beş yıllık resmi sözleşmeye imza atacağı ve takımın kampına katılacağı belirtildi. İspanyol ekibi bu transfer için Galatasaray'a on iki milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Sözleşmede üç milyon euro da bonus maddesi olacak. Galatasaray Marcao'yu iki bin on dokuz yılında Chaves'ten dört milyon euro bonservis bedeli karşılığında kadrosuna kattı. Sarı Kırmızılı forma altında yüz kırk bir maça çıkan başarılı stoper Süper Lig, Türkiye Kupası ve Süper Kupa sevinci yaşadı.